Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımlarken demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diyerek bitirir cümleyi. Şimdi dolayısıyla anayasanın bütün ondan sonraki maddelerin tamamı buna göre oluşturulması gerekir. Yani bu esas değiştirilemez maddeler esas alınarak bunun üzerinden yürütülmesi gerekir. Yani bizim işte Alevilerin talebi olabilir, Sünnilerin talebi olabilir, Ezdilerin talebi olabilir ya da işte farklı toplumsal kesimlerin doğal olarak talepleri olabilir. Ama bizim bütünüyle bu taleplere baktığımızda gerek anayasanın sonraki maddelerini gerekse bu taleplerin tamamını demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti çerçevesinde ele almamız gerekiyor. Peki demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletinde nasıl oluyor bu işler? En başta şu oluyor. Bir kere devlet, iktidar hiçbir şekilde dinleri, inançları tanım ve tarif etmiyor. Devletin, iktidarın hiçbir şekilde inançları kontrol altında tutan bir dini kurumu olmuyor. Ama bizim bu maddeye rağmen anayasamızın birçok maddesi ilk başta bu maddeleri ihlal ederek devam ediyor. Şimdi burada oluşturulmaya çalışılan şudur. Öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığı'yla Sünni, yani genel çoğunluk olarak Sünni Müslüman topluluk zapturapt altına alınmış daha Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren. Yani işte hutbeler, camiler, oraya din görevlileri, devlet memurudur bunlar. Dolayısıyla devlet nasıl bir çerçeve çiziyorsa bunu uygulamak zorundadırlar. Bunun örneğini nereden biliyoruz? Bunun örneğini Gezi protestolarından biliyoruz yani öncelikli olarak. Değil mi? Beşiktaş'taki cami hocası, imamı ne dedi? Ben din insanıyım, yalan söylemem. Burada kimse bira içmedi, kimse buraya ayakkabıyla girmedi dedi. Peki ne oldu? Oradan uzaklaştırıldı. Çünkü onu oraya göreve getiren iktidardı ve iktidar onu uzaklaştırdı. Yani müdahale etti inanca, dine, onun yönetimine müdahale etti. Şimdi burada ne oluyor? Burada şöyle, Sayın Kemal Can da ifade etti. Ülke kurulurken esasında Alevilik bir tarikat olarak değerlendirildi ve tekke ve zaviyeler kanunuyla birlikte de bütün tarikatlar yasaklandığı için Alevilik de yasaklandı. Ve gelinen noktada Alevilik bir yasaklı inanç olarak bugüne kadar işte kimi meşru durumlar oluşturarak kendince varlığını sürdürmeye çalıştı. Şimdi gelinen noktada öyle bir hal aldı ki özellikle Avrupa'ya giden Alevilerin elde ettikleri kazanımlarından kaynaklı olarak. Çünkü niye? Avrupa'da demokrasi işletilen ülkeler var. Laikliği işleten ülkeler var. Beyanı esas alıyor, beyanı. Size komik bir haber anlatacağım. Size komik gelecek örneğin. 6 Ocak 2012 tarihli bir haber var. İsveç'te bir din kabul ediliyor. Dinin adı copy paste. Yani kopyala yapıştır dini. Kutsal objeleri F tuşu, klavyedeki çeşitli tuşlar. Ve İsveç devleti bunu kabul ediyor. Ben diyor beyana bakarım diyor. Beni ilgilendirmez kimin neye inandığı, kimin nasıl inandığı beni ilgilendirmez diyor.
Ben beyanı esas alırım. Ve tabii onların bir takım kriterleri her devletin olacağı gibi kimi güvenlik açısından, yani o din, o inanç, o topluluk başka bir inancı tehdit etmek için mi kuruluyor? Bütün bu çerçevelere bakar eder ve ondan sonra kabul eder ve 2012'de bunu kabul ediyor. İsveç'te şu anda kabul edilen bir dindir bu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz burada deminden beri, sabahtan beri Alevi tanımı yapıyor arkadaşlar. Ya bu hiçbirimizin haddine değil. Bak ben bir Aleviyim. Alevi kurumlarında başkanlık yaptım, yöneticilik yaptım. İnançsal olarak da bir önderlik sıfatım da var benim. Ama bütün bunlara rağmen ben haddim olarak görmem. Genel Alevi toplumu kendisini nasıl tanımlıyorsa öyle kabul ederim. Bunun bir örneği vardır örneğin Avusturya'da. Bakın Avusturya'da çok farklı bir şey oldu. Bir grup çıktı dedi ki biz dedi Alevilik olarak İslam'ın içindeyiz. Ve Alevi İslam toplumu olarak tescil edildiler. Başka bir Alevi topluluğu çıktı dedi ki hayır biz İslam değiliz. Kendine özgü bir inançız. Onu da kabul etti çünkü beyana bakıyor. Beyanı esas alıyor. Ama biz ne diyoruz? Sen eğer kendine özgün bir inanç diyorsan vay bölücü. Ya bir dakika, sana ne oluyor? Ya bir kere bütün Alevi kurumları, kuruluşların tamamı zaten dernekler yasası, vakıflar yasası kanundan kaynaklı olarak ya İçişleri Bakanlığı ya da Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Yani bu kendine özgü bir inanç temsil ettiği zaman bu bölücülük var. Bölücülük faaliyeti dediğiniz şey başka bir şeydir. Bu söylediğiniz şey değildir. Bir kere bu ülkede tanımları ve kavramları birbirine karıştırmışız hepsini. Karıştırmışsınız daha doğrusu. Bütün bunlardan bakmak gerekiyor. Şimdi dolayısıyla bu yasa nedir? Bu yasa Alevilerin taleplerini suistimal etme yasasıdır. Yani Alevilerin talepleri vardır. Aleviler taleplerinde haklıdır. Ama onların talepleri üzerinden Aleviliği kontrol altına almak için o talepler suistimal edilmektedir iktidar tarafından. Şimdi Cumhurbaşkanı bizzat söylüyor. Diyor ki, hatta yazılı olarak okuyor. Diyor ki biz Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Alevi Bektaş Kültürü Cemevi Başkanlığı kuracağız. Muhtarlıklar, belediyeler, dernekler, vakıflar, federasyonlara bağlı cemevleri bu başkanlıkla yönetilecek. Yani siz insanların kendi ibadethanelerini nasıl yöneteceğine de karar vereceksiniz. Ve tutacaksınız başka. Peki başkanlığın üyelerini kim belirleyecek? Cumhurbaşkanı belirleyecek. Yani Alevilerin kendi özgün kendisini yönetme, kendi inancını belirleme hakkını da elinden alıyorsunuz. Ya dolayısıyla Alevi kurumlarının ortak kanaatidir. Kendileri de dile getirecekler. Yapmış olduğu açıklamalardan biliyorum. Bu bir kayyum atama yasasıdır. Bu bir Aleviliğe darbe yasasıdır. Aleviliği zapturapt altına alma yasasıdır ve bunu reddediyoruz.
Teşekkür ediyorum.